Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle çocuklarda meslek seçimiyle ilgili sağlık alanında çalışabilecek kişilerin özelliklerine bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Sağlık bizim için çok önemli bir meslek alanı. O yüzden bu mesleği seçecek kişilerde bazı doneleri, alametleri kesinlikle görmemiz gerekiyor. Sağlık alanındaki mesleklere sağlıkla ilgilenen bütün meslek alt dalları da dahildir. Yani doktor, hemşire, eczacı, psikolog, çocuk doktoru, psikiyatri, veteriner, acil yardım çalışanları, dişçi, hasta bakıcılar, rehabilitasyon görevlileri ve benzeri bütün bunların hepsi sağlık mesleği alanına girmekte. Öncelikle sağlık, eğitim ve din alanındaki meslekler gönül işidir. Yani bu meslekleri tercih edenlerin işlerini severek yapması gerekmekte. Şimdi geliniz bir sağlıkçıda olması gereken en temel alametlere kısaca bir bakalım. Birinci olarak bu kişilerde şifa çizgileri olmasını isteriz. Serçe parmağımızın altında yer alan bu çizgilere şifa çizgileri denir. Ayrıca bunlara empati çizgileri de denir. Bu çizgilerin en az dört beş tane olmasını isteriz. Bu çizgiler kişiye empati özelliği, şifa yeteneği katmakta ve bir sağlıkçının empati yeteneğinin gelişmiş olması gerekir. Ayrıca şifa yeteneğinin de doğal olarak kendisinden bulunması gerekir. Bir sağlıkçıda empati yeteneği olmalı ki hastanın durumundan, halinden anlayabilsin, kendisini onun yerine koyabilsin. Bir diğer önemli alamet ise işaret parmağının altında şu şekilde bir oluşum olması. Tabii ki burada bu oluşumu oluşturan çizgilerin her birinin ayrı ayrı anlamı var. Yine bu oluşum bu çizdiğimiz şeklin haricinde değişik şekillerde de olabilir. Ama genel olarak görüntüsü bu şekildedir. Bu çizgiye sahip kişiler hayatı tecrübe ederek öğrenirler. Yani hayatın zorluklarıyla mücadele etmişlerdir, o şekilde bir yerlere gelmişlerdir. Ve tecrübe ise hayatı en etkili şekilde öğrenme yöntemidir. Arkadaşlar, insan hayatı iki şekilde öğrenir. Ya tecrübe ederek ya da tecrübe edenleri görerek veya onlardan öğrenerek. İşte sağlık ve eğitim gibi bu tarz alanlarda görev yapacak kişilerde bu oluşumun olmasını isteriz. Bu oluşuma sahip kişiler hayatı zorluklarıyla beraber yaşadığı için sıkıntı halindeki hasta olan kişilerin de halinden anlarlar ve empati yeteneğiyle bunu birleştirdiklerinde daha etkili ve daha güzel yöntemler üretirler. Ayrıca bu çizgi kişinin mücadele ettiğini, zorluklara karşı direndiğini de gösterir. Bir diğer aradığımız alamet ise hayat çizgisinin bu şekilde genişleyerek devam etmesidir. Ayrıca kişinin elinde çok fazla çizgi olmamalıdır. Çünkü elinde çok fazla kırıklı ve ince çizgiler bulunan kişiler daha çok kararsız bir yapıdadır. Yani bunlar bir hedef belirlemekte, karar almakta zorlanırlar. Yaptıkları işlerde de sabır ve irade gösteremezler. Bir sağlıkçıda ise iradesinin, sabrının güçlü olmasını isteriz. Yine bunu destekleyen kişinin alnının geniş ve dik olması, burnunun ve kulağının yüzüne oranla bir tık büyük olması, burnunun kemerli olması, elmacık kemiklerinin belirgin ve çenenin de güçlü bir yapıda olması gerekir. Özellikle yüzünde saymış olduğumuz bu özellikler kişinin daha dirayetli, sabırlı olduğunu, mücadele ettiğini, zorluklar karşısında kolay pes etmediğini gösterir. Sağlık alanında çalışan kişilerin hem psikolojik hem de fiziksel olarak sağlam bir bünyeye sahip olması gerekir. Sağlık alanında çalışanların mesai kavramı diğer mesleklere göre farklıdır. Uzun nöbet saatleri ve bir anda birçok hastaya bakma gerekliliği, özellikle de sürekli hasta kişilerle birebir iletişim halinde olmaları onların psikolojik açıdan yıpranmalarına, yine çalışma saatlerinin belirsizliği fiziksel anlamda da yıpranmalarına neden olur. İşte bu zorluklara dayanabilecek özellikte bir bünyeye ve psikolojiye sahip olması gerekir. Bahsettiğimiz bu alametler kişinin bu anlamda mücadele edebileceğini, sabır gösterebileceğini, fedakarlık yapabileceğini gösterir. Yine kişinin iradesinin sağlamlığını gösteren, sabrını gösteren baş parmağın düzgün, yeterli büyüklükte ve güçlü olmasını isteriz. Sağlıkçıların akıllı ve çok zeki olmaları gerekir. Bundan dolayı sağlıkçılarda buradaki gibi akıl çizgisinin çok güçlü olmasını isteriz. Kalp çizgisinin de yine şekildeki gibi olmasını isteriz. Burada kalp çizgisi buradan veya buradan veya buradan bu şekilde farklı yerlerden çıkmasında da bir sorun yoktur. Ayrıca kalp çizgisinde bu şekilde dal atmalar da kişinin fedakarlık yapabileceğini gösterir. Sağlık alanında her yüz tipine sahip kişiler kendilerine uygun bir çalışma ortamı bulabilir. Özellikle ela gözlü, M tipi saç tipine sahip karelerden çok iyi doktor ve başhekim olabilir. Çünkü bu özelliklere sahip kare yüzlüler mücadelecidir, insanlarla iletişimi iyidir, fedakardır ve herkese sevgi ile yaklaşır. Yine liderlik yönüyle bilinen dikdörtgen yüzlüler de sağlık alanında yönetim kadrolarında çok başarılı olurlar. Ayrıca bunun yanında Dikdörtgen yüzlüler iyi cerrah olurlar. Çünkü cerrahlar acil ve ciddi olaylara soğukkanlılıkla karar verebilmelidir. Bundan dolayı da dikdörtgen yüzlüler diğer doktor meslekleri alanından ziyade cerrah alanında daha başarılı olurlar. Oval yüzlüler sevecen ve sıcakkanlı oldukları için aile hekimi, çocuk doktorluğu, veterinerlik, psikologluk gibi alanlarda daha başarılı olurlar. Üçgenler de zeka ve yetenek gerektiren, daha çok arka plandaki teknik beceri isteyen alanlarda başarılı olurlar. Yuvarlak yüzlüler ise neşeli ve komik bir mizaca sahip oldukları için sağlık alanında çocuk ve yaşlılarla ilgili bölümlerde çok daha iyi olurlar. Arkadaşlar, bir elde şöyle bir kombinasyon varsa, mesela böyle bir hayat çizgisi, böyle bir akıl ve kalp çizgisi, yine Luna'dan gelen böyle bir kader çizgisi, serçe parmağın altında aradığımız şifa çizgileri, işaret parmağı altındaki öğretmen karesi, yüzük parmağı altında tepe üzerinde yıldız bulunması ve kişide ilham çizgisinin bulunması, bu kişinin sağlık alanında tanınır ve bilinir olacağını ve yine bu alanla ilgili bilimsel bir çalışma yapıp herkes tarafından tanınacağını gösterir. Tabii ki bahsettiğimiz bu kombinasyon her sağlıkçı olabilecek kişinin elinde bulunmayabilir. Değerli arkadaşlar, bu bahsettiğimiz temel özelliklerden, alametlerden başka tabii ki birçok alamete de bakıyoruz. Ancak burada bahsettiğimiz bir sağlıkçıda olması gereken ana temel alametlerdir. Sürekli belirttiğimiz gibi küçük veya büyük her bir alamet kişideki bu özellikleri daha da arttırabilir veya azaltabilir veya ortadan kaldırabilir. Çocuklarımızın doğru mesleği seçmeleri için onlarda olması gereken özelliklere değindiğimiz derslerimiz devam edecek. Bundan sonraki dersimizde ise eğitim alanındaki mesleklerde çalışacak kişilerde olması gereken alametlere bakacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.